Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Soccer Punch oynayacağız. Böyle gol atmaya çalışıyoruz. Şimdi sıra arkadaşıma geçti. Ben mavi takımım, arkadaş kırmızı. Evet, arkadaşım vurdu. Sıra bende. Abi zor bir iş bu. Haydi direkten döndü ya. Ne güzel vurmuştum. Kameranın önünden de sinek geçti. Evet arkadaşım vurdu. Tam önüme bıraktı sağ olsun. <laughs> Beleşçilik. Gol abi ya. Keşke o açıyı biraz daha değiştirseydim. Çok güzel. Arkadaşım ne yapıyor? Merak ettim. E. O. Ne? Bir şey deneyeceğim. Olur mu? Hayır. Ya. Birimiz gol atana kadar videoyu çekeceğim. Ne yapıyor arkadaşım? O tam önüme bıraktı. Ve arkadaşlar, abi şu oyuncusu çekilseydi olurdu. Du. Şu an bir sürü gol fırsatını kaçırdım. Tamam.